Çok hakikaten sıcak bir havada. Oyuncularımızın tabii mücadele anlamında beklediğimizin biraz altında performans göstermelerini gayet doğal karşılıyorum. Bir de üzerlerinde çok büyük bir baskı vardı. İki haftada
Hükmen mağlubiyet, eksi 3 puan.
ilk maçtaki hükmen mağlubiyetin getirdiği sıkıntılar, işte eksi 3 puanla başlamak çok üzerinde bir baskı oluşturmuştu. Maç konuşmasında da söylediğim şuydu: bu maç bizim için çok önemli, kazanmak zorundayız. Yani iyi oynayıp kazanmak tabii ki en büyük dileğimizdi. Ama ne olursa olsun bu maçı kazanmamız gerektiğinin onlar da farkındalardı. Kazandıkları için çok mutluyum. Şehrimize bir 3 puan alma ettiğimiz için çok mutluyum. 3 puanla başladığımız için çok mutluyum. İnşallah devamını getirmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Önümüzde bir bay haftamız var. Onu en iyi şekilde değerlendirmek için gayret sarf edeceğiz. Oyuncularımı biraz daha iyi tanıma şansım olacak. Bizim için de çok büyük bir avantaj. İnşallah Osmaniyespor'a yakışır bir takım ortaya çıkarmaya gayret edeceğiz.
İnşallah. Hocam tabii sizi tutmayacağız. Takım arabamız da bekliyor.
Çok teşekkür ederim.
Bir hocam son olarak şunu sizden öğrenmek isteriz.
Buyurun. Buyurun.
Yarın artık transfer dönemi sona eriyor.
Evet.
Takımımızda böyle bir son dakika transfer düşüncesi var mı?
Evet.
Yoksa kadromuz tamam mı bu noktada?
Yani en son Mesut'u aldık biliyorsunuz. Tecrübeli bir kardeşimiz. İnşallah bize katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü kalecilerimiz çok yetenekli olmalarına rağmen çok gençlerdi. Ondan abi olarak da çok öğrenecekleri şey var. Bir rol model gerekiyordu onlara. İnşallah o da bize katkı sağlayacak, inanıyorum. Şu an ismi net olan bir şeyi çok açık yürekle söyleyeyim ki yok. Ama olağanüstü bir şey olursa da tabii onu sizlerle paylaşırız. Bir gün kalmasına rağmen.
Öncelikli olarak ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Açıkçası Osmaniyespor için lige yeniden başlanan bir karşılaşma oldu.
Evet.
Öncelikli olarak sizler nasıl değerlendirdiniz karşılaşma olarak? Nasıl bir maç izlediniz?
Güzel oldu maç. İyiydi. Hava da malum Osmaniye'de çok sıcak. Sıcak bizi bayağı bir etkiliyor. Ama elimizden geleni yaptık. Çok şükür, Allah'a şükür de 3 puanımızı aldık. Bu bizim için bir başlangıç oldu. İyi bir galibiyet oldu. Mutluyuz.
Evet. Tabii takım açısından biz de ilk defa izleme fırsatımız olmuş oldu.
Evet.
İlk hafta deplasmanda buradaydık ama maalesef o olumsuzluk bizi çok kötü etkiledi. Bir trajedi yaşattı. Geçtiğimiz haftada beklenmedik bir mağlubiyet. Bu anlamda sizden biraz da takıma yönelik oyuncu profilimiz, oyuncu kadromuz, bu anlamda kentin, spor severlerin beklentileri var. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz takım arkadaşlarınızla ilgili?
Ya şimdi çok kaliteli bir ekibimiz var. Tabii şimdi hükmen 3-0 ve eksi 3 puanla başladık. Bu otomatikmen hepimizi demoralize etti.
Deplasmanda da yan hakemin iki tane yanlış verdiği karardan dolayı iki tane gol oldu. Yoksa onlar bize gol atamaz, yine yenerdik. Ben inanıyorum ya hem takıma, herkese inanıyorum. Bu sene bu takım şampiyon olacak. Bir de bir olay yaşandı maçta.
Evet.
<clears throat> Oyundan çıkarken aynen öyle.
Yanlış anlaşılmaya da sebebiyet verebilir açıklarsanız.
Ne? Şimdi oyundan çıkarken yavaş yavaş yürüyorum zaten hani vakit geçirmek için ama hakem bana diyor ki çabuk çık diyor. Eğer ki ben götürüp pazubandı arkadaşıma versin veya taksam bana kart gösterecek. Ben de o yüzden hemen attım çıktım. Ama şöyle bir şey var. Osmaniyespor taraftarı şunu bilsin. Ben bu takım için gecemi gündüzüme katıyorum. Her şeyimi veriyorum. Bu benim 19. takımım. Ben en iyi yerlerde de oynadım. En iyi yerlerde şampiyonlukla yaşadım. Kimse benim kadar mücadele veremez burada. Hem saha içi hem saha dışı. Bütün taraftarlarıma sesleniyorum. Hepiniz bizim arkamızda olun. Emin olun bu takım şampiyon olacak. Abi niye böyle şey yapıyorsunuz ya? Niye takımın arkasında oluyorsunuz? Takım burada yeniyor 1-0 ama dışarıdan şey arıyorlar. Bir şeyler arıyor. Karıştırmaya çalışıyorlar. Yapmayın bunu, gözünüzü seveyim ya. İyi bir ortamımız var burada.
Evet, tabii.
Her şey çok güzel olacak. Şampiyon olacağız. Yani yanlış bildikleri şeyler var. Dışarıdan öğrendikleri, yanlış bildikleri şeyler var. Eğer ki konuşmak istiyorlarsa benimle iletişime geçsinler. Ben hepsiyle birebir konuşurum. Hepsine tek tek anlatırım. Eğer ki yanlış bildikleri şeyleri. Ama böyle yapmasınlar. Bizim yanımızda olun. Bizim yanımızda olun. Biz şampiyon olacağız. Buna inanın.
Evet, biz inanıyoruz. Tabii karşılaşmayı izlerken seyircisiz olduğu için saha dışında da taraftarlar var. Açıkçası ilk başta sanki işte oyundan alınınca bu oyundan alınmaya kızdınız, buna karşılık bir refleks verdiniz şeklinde algılandı.
Yok abi.
Bunu da açıklamanız çok doğru oldu.
He.
En azından şu an yayın izleyenler açısından da doğru bir değerlendirme olmuş oldu.
Evet. Evet. Yok abi, yok öyle bir şey yok. Ben bu takım kaptanıyım, oynarım, oynamam. Ben bu takımın en büyüğüyüm, en tecrübeli insanıyım. Bak dediğim gibi 19 tane takımda oynadım. Hiçbir şekilde böyle problem yaşamadım.
Evet.
Yaşamam da yani. Ya bir şehir, bir kenetlenelim ya. Herkes taraftar, futbolcu, bir kenetlenelim. Niye abi yani çomak sokmaya çalışıyorlar? Yapmayın abi. Hepimiz bizim yanımızda olun. Bizim başarımız, bizim ne için buradayız? Osmaniyespor için buradayız. Bu arma için buradayız. Bu armayı layık olduğu yere, şampiyona ulaştırmak için biz buradayız.
Evet.
O yüzden her şeyimizi veriyoruz. Emin olun veriyoruz yani.
Eyvallah.
Lütfen rica ediyorum taraftarlardan. Hepsini de çok seviyorum. Bak Osmaniyespor'u da çok seviyorum. Bize inanın. Biz bu sene şampiyon olacağız. Ama buna kesinlikle inanın.
Eyvallah.